Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Burada kalmıştık. Uh, C three rover is equipped with the Rocker Buggy system introduced for the Mars uh, Pathfinder and also used on the Mars Exploration Rover and Mars Science Laboratory missions. Şimdi bu uh, C üç rover'ı, yani şu rover uh, pasif var, is equipped, donatılmış. Neyle donatılıyor? Rocker Buggy System. Sonra bu nasıl bir sistemmiş bu? Introduced for the Mars uh, Pathfinder. İşte Mars Path burada yol demek. Yani yol bulucu, iz sürücü diyebiliriz işte. İşte yol bulucu, Mars yol bulucu için, yani Mars'ta yol bulması için, kendi yol bulması için tanıtılan ve ayrıca işte bu Mars keşif e, gezgini, izcisi ve Mars Bilim Laboratuvarı görevleri için kullanılan bir kullanması için e, veya bu sistemde kullanılan Rocker Buggy sistemi ile donatılmış. Bunun ben fotoğrafını göstereyim. E, daha iyi anlayacaksınız. Şöyle bir sistem, yani tekerlek sistemi. Yani engeller olduğunda bir tane tekerlek bağımsız bir şekilde, yani üç tekerlekte nasıl zemin olursa olsun yere temas ediyor. Bu sistemin adı Rocker Buggy System'miş. Sistem. Bu sistem şeyde de var. Bizim işte C üç rover'ında var. Daha sonra the devices fixed on the rover are shown in figure one point ten. İşte bu rover'ın üzerine sabitlenmiş cihazlar ise bir nokta onda gösterilmiş. bir nokta onda bu. Hani şu alttaki işte bizim bize dediğimiz Rocker Buggy System üzerinde de bu cihazlar burada gösterilmiş. Hepsi var. Şöyle bakalım. Burada pan kamerasından kastı, burada yukarıda da kameralar varmış. Omni antenna, sending. İki tane anten var. Bu sinyal gönderirken kullanıldı. Omni antenna receiving. Bu da sinyal alırken kullandı. U H F anten. Bu da yine sinyal için kullanılıyor olabilir. İşte bu solar, buna güneş paneli var. Sağda solda. Sonra navigation e, kamerası, hareket ederken kullanıldığı kamera. Yüksek ihtimal. Sonra solar sensör, işte güneş sensörü. Sonra işte lazer e, sensörler vardı. Onlar. Obstacle avoidance kamerası. Obstacle engel, engelden kaçınmak için kullanılan kamera. Zaten önde. Yani önde bir engel çıktığında sağ sol yapmasını sağlayan kameralar. X-ray spectrometer. Burada X-ray Bulunan sensörler galiba. Robot kolu. Yerden bir şey almak için. Hani oradaki a, toprağı falan, kayaları falan test etmek için. Test cihazı da olabilir içinde. Bu robot koluyla yerden bir şey alabiliyordur. İşte güneş sensörü. Sonra mast, zaten bunu bahsetmiştik, şu kol. Yani normalde şu sensör bu içeriye kapalı. Yani paketlenmiş şekilde içeriye. Daha sonra bu mast şu direk veya dirsek mi denir artık, o dirsek sayesinde açılıyor. Veya burada farklı açılar verebiliyorsunuz. İşte antenle. Bunların hepsi hareket edebilen eksenli şeyler, unsurlar. The rocker links on each side of the twenty axis mobile system. The rocker, bütün bu işte tekerlek sistemi. Bu mobil yirmi eksenli mobil sistemin her iki tarafa da, each side, her iki tarafına da bağlıdır. Yani iki tane aksan gibi vardı, iki tekerlek bir de sonra tekerlek. Yani iki tarafına da bağlı mantıken zaten. Both rockers are connected to each other and the vehicle uh, chassis through a differential, et cetera one axis constraint. Şimdi burada both rockers, bu her iki bu tekerlek sistemi de diyebiliriz buraya. Ve salıncak gibi farklı farklı anlamlar da vardır rocker'ın. Rockçı anlamı da var mesela. Bu her ikisi tekerlek sistemi connected to each other, birbirine bağlı. Hem birbirine ve the vehicle uh, chassis, bu da şasi ve gövde anlamında da yani gövde anlamı da var. Araç gövdesine bu bir eksen kısıtlamalı, constraint kısıtlamak demek, sınırlamak, sınırlı da diyebiliriz. Bir eksen kısıtlı veya bir eksenle kısıtlanmış bir diferansiyel aracılığıyla, bir diferansiyelle araç gövdesine ve birbirine e, bağlanmıştır. Zaten araç gövdesi şu üstteki aksamlar o gövdenin üzerinde. Onu kastediyor, hem de birbirine bağlı zaten. Uh, relative to chassis, when the rocker goes up, the other uh, goes down. Burada işte şasiye bağlı olarak, şasiye göre bir tane tekerlek sistemi yukarıya gittiğinde, bir tekerlek yukarıya gittiğinde diğeri aşağı iner. Zaten bunu resimde de görmüştük. Yani mesela şurada hani bu tekerlek normalde eşit, yukarı çıktığında diğeri aşağıya iniyor. Yani şunu anlatmaya çalışıyor orada. Sonra the chassis maintains the average pitch angle uh, of both rockers. Sonra buradaki işte gövde, şasi de diyebiliriz. Her iki bu tekerlek sisteminin ortalama eğim açısını koruyor. Her zaman bir ortalama eğim açısı var. Onu koruyor ki şey olmasın. Ne bileyim, devrilme falan, yana yatma olmasın. Bu rover'ın rover'ın dengesini sağlamak için oluşturulan bir sistem büyük ihtimal.
One end of a rocker is fitted with a driving wheel and other end is uh, pivoted to a bogie diyebiliriz. Burada rocker'ın bir ucu, e, burada driving wheel'dan kastı hani tahrik eden tekerlek, yani motorun bulunduğu tekerlek, ileriye taşıyan, iten tekerleğe bağlı. Diğer ucu ise bogie'ye bağlı. Bogie'den kastı da şu, onu göstereyim. Bu dört e, tekerlekli sabit. Sonra şey yapmıştık ki burada dört tane tekerlek var. Sonra şuralardan aksan çıkıyor. İki tane teker de buraya var. Bu sonradan eklenen bu tek tekerlekli sistem e, şey oluyor o zaman. Rocker oluyor. Ve bizim bu rover'ımızı o itiyor. Bu sabit dört tekerlekli sistem ise bogie oluyor. Yani bir ucu bu tarafa bağlı, bir ucu ise diğer ucu ise burada tekerlek var. Bu öndeki tekerlekler rover'ı itiyor. Oraya da zaten ne demiştik? Oraya da zaten işte driving wheel diyoruz. Biraz biraz çalışma sistemi kafamızda oturdu gibi. The each end of the uh, bogie has a driving wheel. Ha, bu bogie'lerin de her iki ucu uh, bu yine tahrik tekerlekleriyle bulunuyor. Hem bu öndeki iki tekerlekte de güç var. Yani bütün altı tekerin altında da motor var. Hepsinin itme gücü var. Buradan bunu anlıyoruz. The rocker bogie design allow the rover to climb over obstacles such as rocks, which are up to the twice the wheel's diameter in the size while keeping all six wheels on the ground. Şimdi burada rocker uh, bogie design, bu dediğimiz tekerlek sistemi altılı. Allow the rover, rover'a izin veriyor, sağlıyor. Neyi? Bu obstacle engelleri tırmanma, engellerin üzerinden aşmasına izin veriyor. Ne gibi engeller? Such as rocks, kayalıklar gibi engeller. Nasıl kayalık? Burada yine virgül which var. Are up to twice the wheel's diameter. Bu tekerleğin çapının iki katına kadar, yani tekerlekten iki kat daha büyük e, kayalıklara bile. Bir de up to burada oraya kadar. Hani tekerleğin çapının iki katına kadar olan şeyleri, kayalıkları, kayalıklar gibi engelleri aşmasına izin veriyor. Ne yaparken? While keeping all, all six wheels on the ground. Ve bu engelleri aşarken de altı tekerlek her zaman yere temas ediyor. Hiçbir tekerlek yerden kalkmıyor. Buradan bunu anlıyoruz. As with other suspension systems, the tilt stability is limited by the height of the mass center.
Burada as with olduğu gibi diyebiliriz. Other bu suspension işte süspansiyon veya askıya alma sistemi. Burada yine tekerlek sisteminden bahsediyor büyük ihtimal. Bu sistem diğer bu süspansiyon sistemlerinde olduğu gibi the tilt stability, burada tilt eğim demek. Stability ise istikrar, kararlılık, stabilite diye diyebiliriz. Bu eğim stabilitesi, kararlılığı, istikrarı is limited, sınırlı. Neyle sınırlıymış? By the height uh, of the mass center. Bu kütle merkezinin yüksekliğiyle sınırlı. Yani bu bu şu demek oluyor o zaman. Öndeki rover mesela engel büyük olunca çok daha fazla yukarı kalkması gerekiyor ve bu eğim, yani tilt dediğimiz şey artacak. Demek ki şey, o yüzden şeye kadar sınırlı. Mesela iki kat. Demiştik ya, tekerleğin iki katına kadar engeller aşabiliyor. Ama iki katından daha büyükse bu sınır aşacağı için o engeli aşamayacak diyebiliriz. Burada bu şekilde çevirdik. Yine sayfa bitti arkadaşlar. Sonraki videoda buradan devam edeceğiz. Görüşmek üzere. Bye bye.